Kardiyonun yağ yakımındaki rolü nedir? Zayıflamak için, sağlıklı bir şekilde kilovermek için kardiyoyu nasıl kullanmamız gerekir? Aerobik ve anaerobik antrenmanların vücudumuzdaki etkileri nelerdir? Sadece kardiyo yaparak hedeflediğimiz kilolara ulaşmak neden imkansız? Bütün bu soruların cevabı ve çok daha fazlası bu bölümde Dersimiz Fitness başlıyor. İlk olarak kardiyo antrenmanlarının vücudumuzdaki etkilerinden konuşmak istiyorum. Kardiyo dediğimiz olay aerobik bir egzersiz. Nedir aerobik egzersiz? Kan dolaşımının hızlandığı herhangi bir aktivite. Hafif koşu, yürüyüş, bisiklet, yüzme, bunların hepsi aerobik egzersiz olarak adlandırılır. Bu tarz egzersizlerin temel enerji kaynağı oksijendir. Bir de anaerobik egzersizler var. Bu egzersizlerde oksijen enerji olarak kullanılmaz. Ağırlık antrenmanı, yükseğe sıçrama, depar atma anaerobik egzersizler klasmanına girer. Bu tarz egzersizlerin özelliği kısa sürede çok yüksek miktarda enerji talep eder vücut. Dolayısıyla enerjinin hızlı üretilmesi gerekir. Bu tarz hareketlerin temel enerji kaynağı A T P kreatin fosfattır. Bu iki enerji sistemi basitçe şöyle ayrılabilir. Eğer yaptığın eylem, fiziksel aktivite dört beş dakikanın üstünde performans gerektiren bir şeyse vücudun enerji olarak oksijeni kullanır. Fakat ağırlık kaldırma gibi, depar atma gibi kısa sürede yüksek enerjiye ihtiyaç duyan hareketler yapmak istiyorsan vücudun A T P kreatin fosfat kullanır. Vücudumuzdaki enerji ihtiyacı yapacağımız hareketin şiddetine ve süresine göre belirlenir. Eğer uzun süre performans sergilememiz gerekiyorsa vücudumuz enerji olarak oksijeni kullanır. Fakat kısa sürede patlayıcı kuvvet kullanmak istiyorsan A T P kreatin fosfat temel enerji kaynağı olacaktır. Aerobik egzersizlerde enerjinin hızlı üretilmesi önemli değil. Uzun süre üretilmesi önemli. Farklı enerji sistemlerinin ihtiyaç duyduğu besinler de farklı oluyor dolayısıyla. Uzun mesafe koşan bir atlet ya da herhangi bir yüksek performans sergileyen sporcuların yüksek karbonhidratlı beslenmesi gerekir. Yapılan aktivitenin sporun çeşidine göre ikiye bir oran, üçe bir oran, dörde bir orana kadar çıkabilir. Bu orandan kastım protein karbonhidrat oranı. Ne kadar protein yiyorsan bunun yaklaşık dört katı, üç katı, iki katı yaptığın, sergilediğin performansa göre karbonhidrat tüketmen gerekir. Çok detaya girmek istemiyorum. Sadece basitçe aerobik ve anaerobik, yani oksijenli ve oksijensiz solunum yapılarak yapılan egzersizler arasındaki temel farkı kısaca belirtmek istedim. Kardiyo antrenmanları da bizim spor salonlarında koşu bantlarının üzerinde yürüyüş, hafif tempo koşu şeklinde yaptığımız antrenmanlarda oksijenli solunum yaptığımız aerobik egzersizler arasına girer. Şimdi önceki bölümlerde vücudumuzun adaptasyon yeteneğinden bahsetmiştik. Şimdi kardiyoda vücudumuza yüklediğimiz stres ağırlık antrenmanları kadar yoğun olmadığı için vücudumuzun adapte olması daha hızlı olacaktır ağırlık antrenmanlarına göre.
Vücudumuz yaptığımız kardiyoya adapte olduktan sonra diyelim ki her gün otuz dakika spor salonunda kardiyo yapıyorsun. Belli bir süre sonra vücudun bu düzene, bu strese adapte olacağı için otuz dakika sana ilk başta verdiği etkiyi vermemeye başlayacak bir süre sonra. Senin bu stresi belli bir plan program dahilinde düzenli olarak arttırman gerekiyor gelişimine devam edebilmen için. E fakat stresi ne kadar arttırabilirsin? Yani kardiyonun süresini ne kadar uzatabilirsin? otuz dakikayla başladın. Ondan sonra vücudun belli bir süre sonra buna adapte oldu. Artık otuz dakikadan verim al- alamamaya başladın. kırk dakikaya çıkarttın, elli dakikaya çıkarttın. altmış yetmiş derken yani kardiyonun gerçekten vücudumuz hızlı adapte olduğu için sonu yok. Nereye kadar arttırabilirsin kardiyoyu? Ve az önce bahsettiğim gibi kardiyo ve ağırlık antrenmanlarında vücudumuzun kullandığı enerji sistemleri birbirinden farklı. Bunu basitçe şöyle algılayabilirsin. Bir saat boyunca kardiyo yaptığında, hafif tempo, yürüyüş, koşu vesaire yaptığında attığın adım sayısı atıyorum on bin olsun. on bin adımı on bin tekrar olarak düşünelim. on bin tekrar squat yapabilir misin ağırlık antrenmanında? İmkansız, yapamazsın. Bir antrenmanda yapabileceğin maksimum squat yüz iki yüz tekrar. Kardiyo ve ağırlık antrenmanları arasındaki stres farkını görüyorsun. Ağırlık antrenmanlarında yüz iki yüz tekrarla vücuduna uygulayabildiğin stresi kardiyoda on bin tekrarla uygulaman mümkün. Bizim sağlıklı bir şekilde kilo verebilmemizin tek yolu kas kütlemizi arttırmak. Kas kütlemiz arttıkça vücudumuzda ihtiyaç duyulan enerji miktarı artıyor. Dolayısıyla vücudumuz biz antrenman yapmıyorken bile sadece o kas kütlesinin varlığını devam ettirebilmesi için kalori yakması gerekiyor. Fakat sen direnç antrenmanı yapmadan sadece kardiyo antrenmanları yaparsan vücudun yolladığın strese hızlı adapte olup bir süre sonra tepki vermemeye başlayacak. Bir de üzerine kardiyo yaparken beslenmene değişiklikler yapıp kalori açığı oluşturursan, yani az yersen, az kalori alırsan metabolizman gün içinde aldığı kaloriye göre kendini ayarlayacak. Vücut tabiri caizse ekonomik moda geçecek. Çok yakmamaya çalışacak. Çünkü besin alamıyor, enerji alamıyor. Yani spesifik rakamlar üzerinden gidecek olursak bin kalori alıyorsan, bin beş yüz kalori alıyorsan vücudun bin kaloriye, bin beş yüz kaloriye göre adapte oluyor. Ona göre enerjilerini, harcamalarını ayarlıyor. Ama zaten her bedenin vücut kütlene göre, ağırlığına göre, kemik yapına, kas yapına, kas kütlene göre alması gereken belli bir miktar enerji var. Çünkü hiçbir şey yapmıyorken yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmen için vücudunun belli bir miktar enerjiye ihtiyacı var. Dolayısıyla senin sağlıklı bir şekilde hayatına devam edebilmen için zaten tüketmen gereken belli bir miktar kalori var. Sen bunun altına inmeye başladığında, beslenmeni kıstığında, çok fazla kardiyo yaparak enerji açığı oluşturmaya çalıştığında vücudunu aslında iflasa zorluyorsun.
Gelir yok, sürekli gider var. Ne kadar dayanabilir ekonomi? Bir yerde patlayacak. Ve bu patlama gerçekleştiğinde genellikle çok yüksek kalorilerle sonuçlanıyor. Yani kardiyoyu bir süre yaptın, diyetinde bir süre kısıtlamaya gittin. Vücudunun artık dayanamadığı noktaya eşiğe geldiğinde, sporu bıraktığında, beslenmeni bozduğunda, diyetini bozup yediğin kalorileri arttırdığında bin kaloriye, bin beş yüz kaloriye adapte olmuş bedenine yüklü miktarda enerji sokmaya başlıyorsun. Dolayısıyla fazla enerji vücutta yağ olarak depolanıyor. Şimdi sen bu süreci her yaptığında, yani bir dönem motive olup spora başladığında, kalorini azaltıp saatlerce kardiyo yaptığında metabolizmanı yavaşlatmış oluyorsun. Motivasyonun kaybolduğunda, sporu bıraktığında, tekrardan eski düzenine döndüğünde yediğin, aldığın her fazla kalori vücudunda yağ olarak depolanıyor. Çünkü metabolizman onu sindirebilecek kapasitede değil. Metabolizmanı motive olduğun süreçte mahvettin, yavaşlattın. Bu süreci her tekrarladığında, yani spora belli bir süre başlayıp bıraktığında, başlayıp bıraktığında, her geri döndüğünde, her beslenmeni bozduğunda vücudundaki yağ hücrelerini arttırıyorsun. Zayıf metabolizmaya her fazla yemek verdiğinde vücudundaki yağ hücreleri artıyor. Buna yo-yo diyet diyorlar. Yani yo-yo gibi bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı sürekli dalgalanıyorsun. Her dalgalanmada vücudunun yağ hücreleri artıyor. Dolayısıyla kilo vermen gittikçe zorlaşıyor aslında. Ya bu süreç bataklık gibi. Az yiyip çok hareket ettikçe metabolizmanı daha da yavaşlatıyorsun. İşin içinden çıkılmaz bir hale getiriyorsun kendini. Kilo vermek istiyorsan senin amacın metabolizmanı hızlandırmak. Ömrünün sonuna kadar kardiyo yapıp düşük kalorilerle beslenemezsin. Yani seksen doksan kilo biriysen vücudunun büyük ihtimalle minimum iki bin kaloriye ihtiyacı var. Sen kendini bin beş yüz yemeye zorlayarak bir de üzerine kardiyo yaparak yağlarından uzun vadede kurtulmayı daha da imkansız hale getiriyorsun aslında. Yapman gereken şey kalorilerini koruyup, mevcut hali hazırda aldığın kalorileri koruyup, eğer zaten hali hazırda çok düşük besleniyorsan kalorini vücut ağırlığına göre yavaş yavaş arttırıp aynı zamanda ağırlık antrenmanları da yaparak kas kütleni arttırıp metabolizmanı hızlandırmak. Belli bir süre kas kütlesi inşa ettikten sonra ve metabolizmanı belli bir hıza çıkarttıktan sonra metabolizmanın hızlandığını nasıl anlarsın? iki bin beş yüz kalori yiyip hala aynı kilodaysan metabolizman hızlanmıştır. Vücudun yediklerini tolere edebilir hale gelmiştir. Bizim de zaten amacımız bu. Çünkü kalorilerden kaçamazsın. Her yerimiz kalori. Ya bir içecek içiyorsun beş yüz altı yüz kalori. Bir tatlı yiyorsun dört yüz beş yüz kalori. Yani iki bin kalori, iki bin beş yüz kaloriyi doldurmak çok kolay. Zorlasan tek öğünde bile doldurabilirsin bu kaloriyi. E ne oluyor? Metabolizmanın üzerinde aldığın her kalori vücudunda yağ olarak depolanıyor. Dolayısıyla amacımız metabolizmayı hızlandırmak. Peki kardiyo neden yoğun olarak tercih ediliyor? Neden herkesin kilo vermek dendiğinde aklına ilk kardiyo geliyor? İlk sebeplerinden biri ulaşılabilir olması. Yani spor salonuna gittiğinde her yer koşu bandı.
Spor salonuna bile ihtiyacın yok, dışarı çıkıp koşabilirsin. Dolayısıyla kardiyo ulaşılabilir. İster istemez insanlarda şöyle bir algı oluşuyor. Ter attıkça kilo veriyorum. Ne kadar terlersem o kadar iyi. Böyle bir şey yok. Bir damla terlemeden onlarca kilo verebilirsin. Tabii ki de terlemek vücudumuzdaki toksinleri atmak için, kan dolaşımımızı hızlandırmak için çok sağlıklı ve yapmamız gereken bir şey. Fakat ne kadar terlersem o kadar kilo veririm bağlantısı denklemi doğru değil. Kardiyonun yoğun olarak tercih edilmesindeki bir diğer sebep de zaten hızlı kilo veriliyor olması. Koşu antrenmanlarına başladığında, diyetinde kısıtlamalar yaptığında hızlı bir şekilde kilo vereceksin. Fakat bizim amacımız hızlı kilovermek değil, verdiğimiz kiloyu uzun vadede tekrar geri almamak. Hızlı kilo verdiğinde vücudundaki kas kütlesinden kaybetmemen çok zor, neredeyse imkansız. Yani hızlı bir şekilde kilo verdiğinde aslında hızlı bir şekilde yağ vermiş olmuyorsun. Kas kütlenden de kaybetmiş oluyorsun. Peki kas kütleni kaybettiğinde ne oluyor? Bir, omurganı dik tutan, çevreleyen güçlü yapıdan mahrum kalmış oluyorsun. Dolayısıyla kas kütleni kaybettiğinde duruşun, omurgan bozulur. Eklem ağrıların baş göstermeye başlar. Dizlerinde, belinde, boynunda, el bileğinde, ayak bileğinde ağrılar hissetmeye başlarsın. Bizim kemik yapımızı dik tutan şey kas yapımız, iskelet kas yapımız. İki, kas kütleni kaybettiğin zaman vücudumuzdaki her bir kilo kas sana ekstradan iki yüz üç yüz kalori yakmanı sağlıyor. Yani kas kütlen azaldığında aslında metabolizman da yavaşlıyor. Kilo alman daha da kolaylaşıyor. Aldığın kalorilere hassasiyetin daha da artıyor. Dolayısıyla kas kaybetmek seni hedeflediğin kilolardan uzaklaştırır. İnsanların kardiyoya yönelmesindeki bir diğer sebep de ağırlık antrenmanlarının çok kompleks ve zor olması. Şimdi ortalama bir insan spor salonuna gittiğinde, özellikle kadın üyeler, herkes haldır uldur bir şeyler yapıyor, ağırlık kaldırıyor, bağırıyor, ayna karşısında pozlar veriyor vesaire. Daha önce hiç spor yapmamış birinin gözünden baktığın zaman ürkütücü bir senaryo. Dolayısıyla ne yapıyor bu kişiler? Ya yürüyüş bandına çıkıyor, bisiklete biniyor, kardiyovasküler hareketler yapıyor ya da spor salonundaki makinelere oturup çok hafif ağırlıkla direnç antrenmanı yapıyor. Ama aslında bu direnç antrenmanı da değil. Yani direnci çok düşük tuttuğun zaman bu da aslında bir kardiyo antrenmanı bir nevi. Direnç antrenmanının faydalarından yararlanamıyorsun çok düşük ağırlıklarla yaptığında. Mantık kaslarının direnç kapasitesini zorlamak. Yaptığın tekrar her neyse programında olan sekiz tekrar, on tekrar, on beş, yirmi. O tekrara ulaştığında zorlanman lazım. Yani kaslarının kaldırma kapasitesine yaklaşman lazım. on tekrar, on beş tekrara ulaştığında hiçbir kasında yanma, hiçbir zorlanma hissetmiyorsan bu kardiyo antrenmanından farklı bir şey değil.
İnsanlar kendilerini sakatlamak istemedikleri için kompleks hareketlere girmek istemiyor, serbest ağırlıklara girmek istemiyor haklı olarak. Dolayısıyla kardiyo onlara çok daha cezbedici bir seçenek oluyor. Bir diğer düşünce kas yapınca birdenbire büyüyeceğini, genişleyeceğini düşünmek. Yine bu düşünce kadınlarda çok yaygın, erkeklerde de yine aynı şekilde daha önce çok duydum. Ben kilovermek istiyorum. Ağırlık yaparsam daha da büyürüm, daha da genişlerim. Benim kardiyo yapmam lazım, ter atmam lazım şeklinde bir yaklaşım, düşünce. Kas yapmak keşke o kadar kolay olsa. Yani vücudumuza doku inşa etmek, özellikle bu insanların kalori açığı oluşturarak beslendiklerini düşünürsek kas yapmaları imkansız. Ne oluyor? Şimdi antrenmanda biraz ağırlık kaldırdığında kaslarına kan pompalanınca biraz daha full, şiş bir görüntü oluyor aynada ister istemez. Kas hücrelerinde kısa süreli sarkoplazmik hipertrofi oluyor. Yani kas hücrelerin büyüyor, hacmi genişliyor. Kasa kan pompalanıyor. Dolayısıyla bu görüntü de insanları korkutuyor. Daha da genişlediklerini, kilo aldıklarını düşünüyorlar. Fakat bu aynadaki yanılmadan ibaret. Ağırlık antrenmanları, güçlenmeye odaklanmak uzun vadede kas kütleni arttırarak senin yağlarından kurtulmana, kilo vermene yardımcı olacak en etkili unsur. Tabii burada marketingin de çok büyük bir etkisi var. İnsanlar reklamlarda gördüklerine inanıyor ister istemez. Fitness ve sağlık sektörü dünyadaki en pahalı, en fazla para harcanan sektörlerden bir tanesi. Bu sektörde milyarlarca dolar harcanıyor. İnsanların duygusal hassasiyetlerinden yararlanarak satış yapmak o kadar kolay ki. Etraf kendini sevmeyen, fiziğini beğenmeyen insanlarla dolu. Dolayısıyla sen bunlara birazcık vaatte bulunduğunda, fiziklerini düzeltebileceklerini söylediğinde, şu ürünü kullanırsan, şu şekilde antrenman yaparsan şöyle olur, böyle olur şeklinde duygusal hassasiyetlerinden, boşluklardan yararlanarak onlara bir şey satmaya çalışırken, ümit vaat ederken aslında bu insanları istediğin yöne çekebiliyorsun. Senin vaat ettiğin sonuca o kadar muhtaç ki o insanlar, ne desen yapacak durumdalar. Ne versen alacak durumdalar. Dolayısıyla bu büyük şirketlerin çoğu zaman kurbanı oluyoruz. Medyada sağlıksız ürünlerin reklamı o kadar fazla yapılıyor ki ya daha zaten çok değil, bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda doktorlar sigara reklamı yapıyordu. O zamanlar daha az boğaz ağrısına sebep olan sigara daha çok satıyordu. Ya hemen YouTube'a yazıp bakabilirsin. Gençlere, hamile kadınlara tavsiye edilen sigara reklamları var. Ve bu reklamları doktorlar yapıyor. Şaka gibi. Tabii o dönemlerde sigaranın zararları konusunda yeteri kadar araştırma olmadığı için marketteki boşluktan yararlanıp milyarlarca dolar para kazanan şirketler oldu. Bu şirketlerden biri dünyaca ünlü marka Philip Morris. bin dokuz yüz kırklarda birçok bilimsel araştırmaya sponsor olmuş bir şirket bu. Yani bildiğin para verip sigaranın yararlı olduğuna dair araştırmalar yaptırıyor bu adamlar. Tıpkı Nestle'nin birçok çikolata araştırmasına sponsor olduğu gibi. Görmüşsündür mutlaka, işte çikolata beyne iyi geliyor, yok şuna iyi geliyor, buna iyi geliyor. Bu araştırmaların büyük bir çoğunluğu çikolata firmaları tarafından paralı olarak, sponsor olarak yapılan araştırmalar.
Çikolatanın o kadar muazzam faydalı bir şey olduğu için değil. Testosteronu arttırıyormuş, mutluluk hormonunu arttırıyormuş, o oluyormuş, bu oluyormuş. Sağlıklı yeme kadar, egzersiz kadar hiçbir şey senin testosteronunu, mutluluğunu arttırmayacak, merak etme. Çikolata bunun yanında hani yüzde bir bir fayda sağlıyorsa sağlıyordur. Ama o yüzde biri araştırmalarla, marketingle gözümüzde yüzde seksen gibi göstermenin bir anlamı yok. Bu araştırmaların yapılmasının sebebi de bin dokuz yüz kırklarda akciğer kanseri tavan yapıyor. Dolayısıyla Philip Morris satışları düşmesin diye bu bilimsel araştırmalara sponsor olarak sigaranın aslında faydalı olduğunu, bunu da kimlere anlattıracak? Halkın gözünde güvenilir insanlara anlatması lazım. Bunlar da doktorlar. Doktorlar bildiğin ağızlarında sigarayla sağlığımız üzerindeki olumlu etkilerinden bahsediyorlardı. Daha çok değil, iki binlerin başında sigaranın bilimsel olarak zararlı olduğu kesin olarak kanıtlandı. Sonra ne oldu? iki bin on dokuzda aynı şirket, Philip Morris şirketi bu sefer yaşam sigortası şirketi kurdu. İsmi de Reviti. Yıllarca zehirlediği insanlara bu sefer yaşam sigortası satmaya başladı. Bu yalan yanlış pazarlama taktiklerini uygulayan bir diğer sektörde supplement şirketleri. Kardiyodan önce şu yağ yakıcısını alırsan şöyle yağ yakarsın, böyle zayıflarsın, şu kadar etkili, bu kadar etkili. E, tabii bu ürünleri satarken de halkın gözünde güven sağlayacak, güven verecek insanlar kimler? Sporcular. Sporculara belli bir ücret karşılığında reklam yaptırıp ürünlerini pazarlıyorlar. Bu şekilde satmaya çalışıyorlar insanlara. Aynı sigara reklamlarında doktorların kullanıldığı gibi supplement şirketleri de bu güzel fizikli erkekleri, kadınları kullanarak kilovermek isteyen, fiziğinden memnun olmayan insanların duygusal hassasiyetlerinden yararlanıp onlara bir şekilde ümit vaat ederek bir şey satıyor. Ama bu şirketlerin asıl niyetlerini günümüzde şu zamanda anlayamıyoruz. Tıpkı bin dokuz yüz kırklarda sigara reklamı yapan doktorların niyetini o zaman anlayamadıkları gibi şu anda günümüzde güzel fizikli insanların işte bu supplementleri bize satmaya çalışmalarını anlayamıyoruz. Ya da işte McDonald's'ın, Burger King'in aslında televizyonlarda, orada burada, billboardlarda reklam yapmasını benimsemiş durumdayız. İnsan psikolojisini, insan doğasını çok iyi analiz eden, zekice kurgulanmış reklamlar. Belki bundan bir elli yıl sonra dönüp baktığımızda diyeceğiz, bak bize bunları yedirmişler, bunları satmışlar, tıpkı benim şu an doktorların sigara reklamı yaptığından bahsetmem gibi. Bir otuz kırk yıl sonra belki de bunlar konuşulacak ama önemli olan bunu günümüzde anlamak, günümüzde görebilmek. Şimdi bir de kardiyonun kasları güçlendirdiği yalanı var. Şimdi kardiyo kasları güçlendirir, kaslara dayanıklılık sağlar. Evet, düzenli kardiyo yapan insanların vücut direnci, dayanıklılığı artar. Tabii ki de hiçbir şey yapmıyorken kardiyo yapmaya başlayan bir insanın belli bir miktar kas kütlesi artar. Özellikle de bacaklarında. Fakat bu ağırlık antrenmanlarının, direnç antrenmanlarının yanında hiçbir şey.
Yani haftada üç saat kardiyo yapan bir bireyle haftada üç saat ağırlık yapan bir bireyin kas gelişimine kıyasladığımızda arada dağlar kadar fark göreceksiniz. Bu zaten yüzlerce araştırma var bu konu hakkında artık. Ya tartışmaya açık bir konu bile değil bu. Belki bunu bir on on beş yıl önce yutturabilirdiniz ama şu an o kadar fazla kanıt var ki. Kasın sana hiçbir zararı yok faydasından başka. Vücutta sünger gibi hareket eder. Fazla kalorilerin hepsini emer. Eklem ağrılarını azaltır. Kemiği besleyerek kemik erimesini engeller. Kasın sana hiçbir zararı yok. Vücudunda şu an hali hazırda vücut kütlene eklediğin her bir kilo kas sana ekstradan iki yüz üç yüz kalori yakmanı sağlayacak. Kalorilerini otomatik olarak yakmak istiyorsan manuel olarak kardiyo yaparak kalori yakmaktan ziyade otomatik olarak hiçbir şey yapmıyorken de kalori yakmaya devam etmek istiyorsan kas kütleni arttır. Şimdi bir de aldığımız her kalorinin makro besin değerinin bir termik efekt diyorlar buna. Isı değeri var vücutta. Bu termik efekt ısı değeri yağda yüzde üç, karbonhidratta yüzde beş ila on arasında, proteinde ise yüzde yirmi ila otuz arasında. Yağda yüzde üç, yani ne demek bu? yüz gram yağ aldığında ya da yüz kalori yağ aldığında bunun yüzde üçü vücut tarafından sindirilmeye çalışırken zaten enerji olarak harcanıyor. Yani sen yüz gram yağ aldığında aslında doksan yedi gram almış oluyorsun. Otomatikman vücudun üç gramı yakıyor. Karbonhidratta ise bu oran yüzde beş ila on arasında. Yani yüz gram karbonhidrat yediğinde vücudun bunun beş on gramını zaten bu karbonhidratı sindirirken harcıyor otomatik olarak. Proteinde ise bu oran yüzde yirmi yüzde otuz. Yani sen yüz gram protein yediğinde bunun zaten yirmi otuz gramı sindirilirken harcanıyor. Vücut bunu zaten sindirirken yakıyor. Proteini sindirmek zor. Vücudunun salgıladığı hormonlar, enzimler enerjiye ihtiyaç duyduğu için aslında zaten sindirirken kalori yakmış oluyorsun. Bu yüzden yüksek proteinle beslenmek çok önemli. Şimdi kardiyoyu gömdük ama kardiyo gerçekten bu kadar kötü bir şey mi? Kardiyo hiç mi yapmamamız lazım? Önemi nedir? Antrenmanlarımızdaki yeri nedir? Biraz da bunlardan konuşalım. Şimdi biz her kardiyo yaptığımızda kanımızdaki oksijen miktarı artıyor. Nefes alışımız derinleşiyor, hızlanıyor ve daha sık hale geliyor. Dolayısıyla kalp atışı ve kan akışı hızlanıyor. Küçük kan damarlarımız kasa ve ciğerlere daha fazla oksijen göndermek için genişliyor. Yani biz aslında kan dolaşımımızı hızlandırdığımızda damarlarımızdaki kan akışını da hızlandırdığımız için damar tıkanıklığını engellemiş oluyoruz. Yani sistemimizi tabiri caizse yeniliyoruz, tıkanıklıkları gideriyoruz kan dolaşımımız hızlandığında. Aynı zamanda damarlardaki karbondioksit ve laktik asit birikimi de atık ürünlerde taşınmış oluyor. İç organlarımızı antrene eden, iç organlarımızın dayanıklılığını, sağlığını arttıran bir şey kardiyo. Kalp ve ciğer sağlığı için çok önemli. Kalbin kondisyonunu arttırarak daha az yorulmasını sağlıyor aslında. Hani kalbinin stres toleransını arttırıyor.
Daha az yorulan kalp, daha az zorlanan, çalışan kalp daha uzun ömürlü olacaktır. Düzenli olarak kan dolaşımını hızlandırmak, kardiyo yapmak, aerobik egzersizler yapmak, kandaki oksijeni arttırmak kan basıncımızı da düzenler. Bağışıklık sistemini güçlendirir, ciğer kapasitesini genişletir. Dolayısıyla bunların hepsi kas gelişimine de olumlu şekilde yansıyacaktır. Ben sadece kardiyoyu amaç olarak değil araç olarak kullanmamız gerektiğini savunuyorum. Kilo verirken tek amacımız kardiyo yapmak, kalorilerimizi kısmak, ter atmak bunlar değil. Kardiyoyu bir araç olarak, kas gelişimimize destekçi olacak bir araç olarak kullanırsak bize kilo vermede çok büyük faydası olacaktır. Fakat amaç olarak kullanmaya başladığımızda, saatlerce kardiyo yapıp direnç antrenmanları yapmadığımızda, beslenmemizden kıstığımızda o zaman kardiyo bir amaca dönüşerek, metabolizmamızı yavaşlatarak bize faydadan çok zarar getirmeye başlayacaktır. Bu bahsettiğim faydaların hepsi kan dolaşımını hızlandırdığın herhangi bir hareketten elde edilebilir. Yani illa koşmak zorunda değilsin, yüzebilirsin, bisiklet sürebilirsin. Sevdiğin herhangi bir egzersiz türünü, kan dolaşımını hızlandıracak herhangi bir egzersiz türünü yapabilirsin. Ortalama bir insan için en sağlıklı kardiyo yürüyüş. Direnç antrenmanlarınla birlikte gün içinde düzenli olarak yürürsen, özellikle yemeklerden sonra beş on dakika kan şekerini düzenlemek için sana kilo vermende, istediğin fiziğe ulaşmanda büyük yardımı dokunacaktır. Kan dolaşımımızı düzenli olarak hızlandırmak, damarlarda biriken plakları temizlemek için çok önemli. Vücutta düzenli olarak dolaşan kanın bize getireceği faydalar çok fazla. Gün içindeki enerji seviyemizden, modumuzdan, moralimizden tut, uykumuza, düşüncelerimizin kalitesine kadar etki eder. Dolayısıyla olaya biraz da bu açıdan bakmak gerekiyor. Yani hangi egzersizi yapıyorsak yapalım, aslında kan dolaşımımızı hızlandırıyoruz. Kanımızdaki oksijen miktarını arttırıyoruz. Bulunduğumuz bedende daha sağlıklı yaşamak için bir adım atıyoruz. Evet, bugünkü konumuz kardiyonun vücudumuzdaki etkileri, yağ yakımındaki rolüydü. Umarım bakış açına bir farklılık getirebilmişimdir. Bu konular beş dakikada on dakikada YouTube'da izlediğin videolarda sana vaat edilen gibi, yine marketing stratejileri gibi anlaşılacak şeyler değil. Uzun sohbet gerektiren, zaman gerektiren konular. Ama zaman içinde birbirimizi tanıdıkça, çeşitli konulardan çeşitli örnekler verdikçe, bilimsel makalelerden referanslarda bulundukça söylediklerimin senin için daha fazla anlam ifade edeceğinden eminim. Dersimiz Fitness her hafta yeni bölümüyle devam edecek. Bahsetmemi istediğiniz konuları, soruları yorum olarak hangi platformdan dinliyorsanız bırakabilirsiniz. Sağlıcakla kalın diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.